Hoş geldiniz Tolga Bey.
Hoş bulduk. Ne haber abla?
Tolga, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba, ne haber?
Eyvallah, aynı. Sen?
Aynı.
Otursana.
Oturayım oturayım ama ben fazla kalamayacağım yalnız, haberin olsun.
Ya bir kahve falan içelim ya da ne istersen. Acele mi var?
Ee, evet ya, bizim çocuklar bekliyor. Bir teklif hazırlayacağız da oraya dönmem lazım. Önemli dedin diye geldim hemen.
Çok kalmayacaksın yani.
Hmm.
Tamam. Getirir misin şunu?
Sürpriz mi yaptın bana? Ne bu?
Aç, kendin bak.
Ne bu?
Selin'e. Hamilelik hediyesi. Sen aldın. Akşama takarsın.
Ben mi aldım?
Hı. Baktım senin alacağın yok. Ben senin yerine aldım işte.
Ya baba gerçekten gerek yok böyle bir şeye.
Gerek var ya da yok diye sormuyorum. Adet bu.
Adet mi? Bizim adetlik bir yanımız kaldı mı sence? Biz evde gırtlak gırtlağıyız acaba hangimiz hangimizi önce boğacak diye bakıyoruz. Ne adeti? Ayrıca emin ol Selin benden böyle bir şey beklemiyordur.
Beklesin ya da beklemesin. Sen üzerine düşeni yapacaksın.
Ya baba...
Tolga, benim tepemin tasını attırma. O kız karnında senin çocuğunu taşıyor. Benim de torunumu. Ver diyorsam vereceksin. O kadar. Bunların hepsini sen mi yaptın Selin?
Patlıcan hariç hepsini ben yaptım baba.
Şahane olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Selin bayağı geliştirdi kendini ya yemek konusunda. Çok enfes yemekler yapıyor yani.
Abartma Serra.
Yok canım, niye abartayım? Hem Oltan amca da beğendiğine göre kesin çok güzeldir yemekler.
Herkes beğenmiyor demek ki.
Tolga, niye seni soğutuyorsun?
Yok baba ben yedim de geldim, aç değilim.
Akşam babam gelecek demiştim. Niye yedin?
Acıktım yedim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
İyi yapmışsın ya. İyi yapmışsın. Hem diyetisyenler de öyle öneriyor zaten senin. Acıktığınızda hiç beklemeyin, yiyin diyorlar. Sağlığın için en iyisini yapmışsın sen.
Su yok masada. Su almamışız.
Şarap içeceğiz ya, o yüzden.
Sen içiyor musun şarap?
Yok, ben sadece su içiyorum. Malum. <laughs>
İyi. Aa, kırmızı var mı?
Var, ben hemen getiririm.
Yok, yok. Sen. Ben alırım.
Selin, sen de en kötü beyaz şarabı açmışsın ya. Pinti. Ya dur ben söyleyeyim de Tolga yenilerinden açsın.
Hiç, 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 hiç öyle deme. Senin niyetini biliyorum ben.
Ya Selin, ben ne konuşacaklarını çok merak ediyorum. Sen etmiyor musun yani?
Etmiyorum. Çünkü biliyorum Serra. Yemeğini ye.
Niye yüzün gülmüyor senin?
Niye gülsün yüzün?
Baba oluyorsun, baba. Bu güldürmeyecek de ne güldürecek yüzünü?
Ben baba olmak istiyor muyum? Ha? Ya ben karımın hamile olduğunu dört ay sonra öğreniyorum. Böyle babalık mı olur ya? Kandırıldım baba, ben kandırıldım.
Bağırma, bağırma. Selin duyacak.
Ya bırak, duyarsa duysun.
Tolga,
Ya baba niye anlamıyorsun? Bu kız beni kandırdı. Bu kız beni tuzağa düşürdü. Bu kız beni aptal yerine koydu. Niye anlamıyorsun?
abartma. Her şeyi çok abartıyorsun.
Kendini bir benim yerime koysana. Bir saniye. Koysana, bir anlık koysana.
Tolga, bunları geride bırakmamız gerektiğini konuşmuştuk değil mi?
Geride bırakamıyorum baba. Niye biliyor musun? Çünkü bu kız her gece gözümün içine baka baka yuttu hapları. Meğersem beni aptal yerine koyuyormuş.
Anne olmak istiyormuş ama. Ha? Sen de biraz anlayışlı olsan.
Olsun, gitsin anne olsun. Benden boşansın, ayrılalım. Gitsin kimden anne oluyorsa, kime doğuruyorsa doğursun. Bana ne ya? Benim suçum ne ya?
Tolga, bir çocuğun olacak oğlum. Bunun artık geri dönüşü yok.
Maalesef yok. Ben de ona deliriyorum ya.
Hayatını kabullen. Baba olmanın tadını çıkar. İnan bana çok seveceksin. Çok. Babam demişti diyeceksin. Selin'i üzme artık. Çünkü sen iyi bir insansın oğlum.
Şeytan çıktı ya. Şu kızın içinden şeytan çıktı ya.
Para. Oğlum para. Bir de kadınlık gururu. Bu ikisi her kadını şeytanlaştırır.
Su koyar mısın? Lütfen.
Ben tatlı servisi yapayım madem.
Eyvallah.
Gelmeden tatlı da yedin mi? Yoksa bizimle yer misin?
Yok yemedim ama sizinle de yemem çünkü canım istemiyor.
Peki.
Vallahi Selin tatlılar da şahane gözüküyor ha. Ama sen kendini bu kadar yormasan mı acaba? Hani bir hizmetçi tutsan, güzel yemekler yapsa sana, ortalığı falan temizlese nasıl olur?
Ya şu anlık ihtiyacım yok. Zaten gerekirse tutarız.
Tutarsın.
E, Tolga? Hadi.
Ne hadi.
Babacığım bir şey mi istemiştiniz?
Sana küçük bir hediye almıştım da.
Hediye mi? Ne gerek vardı baba?
Gerek olduğu için almadım kızım. İstediğim için. Hadi Tolga, getir de gelinimin hediyesini vereyim. İnşallah beğenirsin.
Siz aldınız tabii ki beğenirim.
Buyur Selin. Babamın hediyesi.
Oh. Oha! Selin bu çok pahalı bir şey.
Beğendin mi?
Baba bu çok çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Ama öyle olmaz. Takmak lazım. Kalk bakayım ayağa. Evet.
Oltan amca da zevkliymiş.
Oldu.
Teşekkür ederim babacığım.
Nasıl? Yakışmış mı? Beğendin mi?
Çok.
Teşekkür ederim babacığım.
Çok yakıştı.
Çok güzel oldu Selin'ciğim.